Selam arkadaşlar. Doom Eternal kaldığı yerden hızlı bir şekilde devam ediyor. İyi seyirler, hemen mücadele başladı hemen. Çabuk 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 yeni geldiğimiz yer. Biliyorsunuz buraya girdik hemen. Önceki bölüm burada bırakmıştık. Adam kendini buraya fırlattı ya. Bu kadar savaş meraklısı. Roket moket atacaktı. Onun yerine kendini fırlattı. Hadi bakalım başlasın. Burada neler olacak? Lan dur. Niye biz temizliyoruz lan burayı ya? He? Soru işareti. Secret found. Bul hemen. Oo, disket severiz. Bu. Çık sen de. Hop. Artık hazırım. Siz hazırım size hazırım. Yuvalarınızı görüyorum. Çıksana oğlum. Lan dur. Oğlum beklemediğim anda çıkma. Lan. Oo, oraya nereden atlayacağız? Dur bakalım oraya. Nasıl atlayacağım oğlum ben oraya? Ya şunu öldüreyim ya. Çok kaşındı ya. Al. Oraya bir çıkış yolu arıyorum ama. Oraya nasıl uçacağım acaba? Niye bu sağa gidiyor ya? Bak ya. Atlayamam ki oğlum ben oraya. Cık. Bir şeyle zıplamamız lazım bizim oraya.
Bak şuraya bir yere, evet buraya bir yere çıkılacak herhalde ya. Oradan da zıplayacağız. Aynen böyle bir yer var burada. Tamam güzel, evet. Oraya çıkış yolunu bulmamız lazım. Aa, buradan zıplayabilir miyim lan acaba? Evet çok iyi. Hop. Oğlum bu ne? Lan yanıyorum. Hayır. Lan burada durulmaz. Bir dakika sakin ol. Hop. Hayır. <laughs> Oğlum çok iyiymiş lan. Nereye uçacağız? Öbür tarafa. Aa, oo. Evet geldik. Hop. Oradan buraya. Oha. Nereye lan? Tamam şuraya gireceğiz, anladık. Hop. Oğlum. Lan geliyorlar. Yanacağız. Düşürecek beni ya. Ya bir daha oradan. Canımız yokken mi başladı? Ya oğlum tam dibindeyim, olmaz bu iş ya. Bir daha başlayalım. Oh, mars core.
Hadi bakalım. Bu çok büyük oğlum, bu ne ya? Lan dur. Ya abi tam cam alacağım. Canı niye almadın? Yanına geldim. Gözünü sevdiğimin oyunu ya. Kulaklarım da acımaya başladı. Öf. Ya şunu kullanalım. Şu silah mermisi yok muydu ya? Burada zorlayacak bizi burası, belli oldu. Böyle dibine giriyorum, dibine. Dibinde oynayalım, tamam mı? Çok güzel ölürüm be. Benim öbür taraflara kaçmam lazım. Üst taraflara. Buralar zor. Vay vay. Evet, şöyle bir lense geçtim arkadaşlar. Gözlüğü çıkardım çünkü kulaklığımı sıkıştırdığı için acıtıyordu. Evet, böyle daha iyi. Hadi bakalım. Ya bu buraya da geliyor. Abi buraya da geliyor bu. Bir ölse rahatlayacağım da bir ölmedi ki ya. Abi az kalmıştı ya. Abi bunlar benim peşimi bırakmayacak. Bir de iki tane var ya. Zor burası. Güzel bir alan bulmamız lazım kendimize çatışabileceğimiz. Rahat. Böyle çok sıkışıyoruz buralarda. Oh. Bu ne ya? Abi iki tane zaten bana yeter. Boss gibi. Bir de küçükler var.
Hadi patla lan. Patla. Lan bir patlamadı ya. Hele şükür biri gitti be. Hayır sakın. Ölmeyeceğim. Ya yapma yapma. İlkini güzel öldürmüştük ya. <sighs> Yani 2 dakika dur hemen geliyorsun ya. Şurada cam vardı bir yerde. İkisi yan yana ölse var çok güzel olur ya. Ben öleceğim büyük ihtimal. 63 canım var gerçi. Mermim yok. Hadi biraz mermi gözünü seveyim lütfen. Evet biri gitti hadi. Hadi bu da gidebilir, bu da gidebilir. Çok iyi. Oh be. Oh be, oh be. Oldu. Of. Portal nerede şimdi ona bakalım. Allah. Bu kim lan?
Tamam, bu çok da zor değil. Bunu alıyoruz. Allah, hiçbir şeyimiz kalmamış. Sadece bir tane bundan var. Haha. Ulan öyle bir kurtarıcı oldu ki. Hiçbir şeyim yok, ben ne yapacağım şimdi? Of. Ya bu beni öldürür. Buradan başla, yani buradan başlayacağız, şeyden değil, en başından değil. Oraya geçtik artık, öyle değil o kadar da. Öf. Oyun ne akıyor be. Hadi bakalım, bir daha başlıyoruz. Gençler ne zorluyor ya. Evet. Oo, bundan bir tane var mı? Hemen harcayalım. Aa yok ki, mermimiz yok işte, çok sıkıntılı ya. Ne yapacağım ben bunu? Vuramam ki böyle. Hayır gelme. Hiçbir şey yapamayacağım ben buna. Ancak yumruk atarım. O beni öldürür ya. Yumrukla öldürme bu be. Çok komik. <laughs> Allah, gelme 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 lütfen lütfen. Atma. Kaçıyorum kaçıyorum. Hayır. Uçuyoruz. Huu. Yanacağım. Allah. Onlar yine gelecek buraya. Geldiler. Ya gelme gelme ya. Canım yok. Ya seni var ya. Yapma böyle. Of, mermimiz yok, zorlanıyoruz.
Nasıl öldürdün?
Bunları gösteriyor. Atıyor bunu, patlatıyor tek seferde. Şu silahla, bu silahı mı kullansak? Ama mermimiz yok işte. Neyse bir daha başlayalım. Evet. Bunda da mermi yok. Bunu niye boşuna attım ben? Bak sıfır şu an. Hiçbir şeyin mermisi yok. Çok kötü durumdayız. Ve hala bana vuruyorlar. Testereyle şunu bir kez daha keselim. Tamam. Buradan biraz mermi alırız. Çok iyi. Tamam. Güzel. Topladık biraz. Ya gelme gelme. Ya gelme diyorum sana.
Biri gitti, biri gitti, biri gitti. Hadi. Çok iyi be. Oo, silaha bak. Woo. Sen ne konuşuyorsun sen? Parçalarım seni. Hemen şu silahı değişelim. Boşuna harcamayalım bunu. Şunu alalım. Oh be. Şunları patlatalım mı ya? Of of. Bunları keşke önce patlatsaydım ya. Bunların etrafındayken. Oo, buraya uçacağız. Of. Nereden? Önce şuraya bir inelim. Lan dur, sen niye geldin buraya? Ya bu zor ya. Bak yine geldi ya. Lan sıkıştırma beni. Hayır, atlama. Kaç. Bir tane vursam şöyle sana. Evet, çok iyi. Oh. Of be. Ne kadar zordu o. Allah. Çok dibinde attım. Bana da geldi. Şimdi buraya uçacağız ama nasıl uçacağız? Dur şöyle bir bakalım etrafa. Oraya nasıl geçebilirim? Şuna bir yukarı zıplayalım. Hop. Buradan karşıya uçup oraya tutmam lazım. Yapabilir miyim acaba? Buradan oraya atlarım. Buradan şuraya atlarım. Tamam, bulduk. Hop. Hayır. <laughs> Bir daha. Çok iyi. Geldim. Şunlara değmeyelim hemen. Şunları alalım. Ya nereden geldin sen hemen? Ha? Örümcek. Gel buraya gel. Gel. Hop. Uhu. Buradan nereye gideceğiz şimdi onu bulalım hemen. Hayda, buradan nereye gideceğiz ya? Aa, karşı şu duvara. Hayır. Of. Buradan nereye atlayabilirim? Bakalım bir. Şurası var. Aşağısı. Burada ne var ki? Ha. Oba. Buradan oraya. Oha, bu geldi. Yürü git. Bir tane daha ye. Hadi. Ah be. Evet, gitti. Buradan buraya. Nasıl atlayacağım acaba? Şuraya mı atlasam ilk? Tamam.
Allah. Şuna bütün düşmanları yok edelim ya. Yok ediyorum. Oba! En güçlüsünü bile yok ediyor. Çok iyi bir silah ya. Tabi bunun artık mermisi kalmadı. Şunu seçeceğiz. Düşmeyelim. Nereye gidiyorum? Evet gidiyoruz. Hop. Hayır yanlış yer. Yanlış yer. Atlayamadım. Atlamışım lan. Oo. Of geldik. Özellik açıyoruz şimdi. Neyi yükselsek? Mermi. Can var. Ha, bu arada bunu 2 oluyor. Değil mi? Şu 3 oluyor. Ama Emo'su 3'e 1. Tamam doğru. Can. Can mı açsak ya? Can alıyorum ya. Canımız çok çoğalsın biraz. Daha önemli. Evet. Şimdi başka. Bu tarafa mı atlayacağız buradan? Oo. Evet. içeri girdik. Allah! Ne oluyor lan? Hemen çıkıyor ya. Çık. Lan yine geldi bu ya. Hop. Güle güle. Ben artık öyle zorlayamazsınız. Sen de konuşuyorsun sen he? Al bakalım şunu. Aa bu güzel roket atıyor, canım gitti. Hayır. Bir tane daha vuruş yememem lazım. Of. Ya sen nereden çıktın ya? Yok ol çabuk. Allah. Lan dur. Çok kalabalık oldu ya, dur. Nereden çıktın? Ya bir sakin olun ya. Of. Burada ne varmış? Aa buraya gideceğim. Anahtarımız yok. Ulan keşke geçebilsek mor. Daha önce oraları almıştık ama oynamadık hiç herhalde. Bir kere oynadık, zorlanmıştık. Neyse biz devam edelim. Nereden gidiyoruz? Bu taraftan. Tamam buraya gireceğiz herhalde. Şimdi şuralara bir bakalım. Allah! Aa burayı açabilsek içeride gizli şey var. Nasıl açacağız acaba? Kart. Kilitli orası. Lan dur.
Evet. Of, bunun içine mi binecek? Oha, ne yapıyoruz? Aa, gidiyor mu buradan?
I'm charting a flight path to Mars.
Mars'a mı gidiyoruz?
Calculating thrust vectors. Launching in 3, 2.
2, 1. Of of of.
Approaching planetary entry phase. Prepare for turbulence.
Oba. Orayı yok etmedik mi biz ya? Patlattığımız yere gidiyoruz. Hala yaratıklar varmış orada. Geldik. Ya oyun çok güzel genişledi ya.
The lost city of the dead.
Of.
This was before your time with the Sentinels. The slipgate will take you to Sentinel Prime, where the priest is hiding.
Of. Hayır, atma oğlum, atma. Canım gidiyor. Hadi hop. Ya bu yine geldi ya. Ya sen hep gelmek zorunda mısın? Zor. He? Zorlu yaratık seni. Artık ölmen lazım. Yeter, çok canın gitti. Evet, evet, evet. İşte bu. Oh be. Ya sen küçücüksün. Sen ne konuşuyorsun? Bak bir tane daha mı geldi? Bu başka. Patlayacak şimdi. Hop. Küt. Bu da geldi. Oğlum zorlaştı bayağı burası. Ah, yine mermimiz kalmadı. Bayağı adam geldi. Bayağı adam geldi. Çık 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 çık. Mermi al. Şunu topla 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 çabuk. Çok kalabalık ya, bu ne ya? Allah. Şu silahtan yok mu ya? Şu an çok ihtiyacım vardı o silaha.
Hepsini yok ederdik, ne güzel. Hayır, bu ne ya? Oğlum bu ne? Bu da geldi. İyice zorlaştı burası ya. Hayır. Hayır, sakın vurma. Bu arada bunu yok edemiyoruz. Kollarını. Başka bir silah lazımdı ona. Hayır. Hayır, kaç lan. Kaç kaç geliyorlar, kaç. Of. Aha kalkan. İyi gidiyoruz. Lütfen ölmeyelim. Ölürsek bir daha her şey baştan başlayacak. Evet tamam. Şu an vurulabilir artık. Kalkanı gitti. Aa, canım kalmadı. Canım kalmadı. Almam lazım. Onları almam lazım. Kaçma kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun? Gel. Öyle yok. Öyle vurup kaçmak var mı? Hadi bakalım, öleceksin sen. Güzel vuruyor ama ha. Evet, öldü öldü öldü. Çabuk ölüyor. İşte bu, işte bu. Of. Kim kaldı? Aha, biri daha geldi. Ne oluyor lan? İşte be. Portal açılıyor. Gidiyoruz. Geçtik buraya da. Bayağı zordu ama geçtik. 26 dakika olmuş. Son 4 dakikamız kaldı. Bölüm bitireceğiz. Şuraya bir geçelim hemen. Ya bu pislikler geldi. Bunlar zor ya. Hayır, dördü birden zor. Atla çık aç. Oğlum bu ne? Oo. Burası bayağı zor. O ne? 4 tane 5 tane geldi. Bir tanesi zaten zor. Bak hep bu silah gösteriyor ona ya. Tek atıyormuş bu silah. Bunu alsak. Oh, bir daha başlayalım bakalım.
Ama en başta
3 dakika daha oynayalım. Geçmeye çalışalım. Sonra yeni bölümde buradan başlarız. Bak ya. Bana o silah lazım. Varmış. Evet. Yok ediyoruz hepsini. Woohoo! İşte bu silah çok güzel be. Hayır hayır, öleceğim. Öleceğim. Kesinlikle öleceğim.
The portal ahead will take you to Sentinel Prime, where the Hell Priest Dane Gra is waiting.
Aha. Portala gidebiliyor muyuz direkt? Gidebiliyorum. Kaçıyorum bunlardan. Oh be, kaçtım. Haha. Savaşmak zorunda değilmişiz. Öldüm mü acaba? Ha, geçtik be. Bölümü de geçtik. Evet, tam bölümü bitirmeden. Oh be. Bu neydi? Nasıl bir bölümdü ya? Of, bayağı zorladı. Şimdi yeni yer. Sentinel Prime. Sentinel Prime. O zaman biz bölüm sonu yapalım arkadaşlar. Güzel bir bölümde bir sonraki bölüm buradan devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.